Avrupa Merkez Bankası tarafından basılan yirmi euroluk yeni banknotlar tanıtıldı. Merkez Bankası Başkanı Mario Draghi, yeni yirmi euroluk banknotun bu yıl yirmi beş Kasım'da tedavüle gireceğini ve daha önce kullanılmayan bir güvenlik özelliğine sahip olacağını kaydetti. Draghi, yeni banknotun portre penceresi adı verilen yeni bir güvenlik özelliğine sahip olduğunu ifade etti. Draghi, portre penceresi banknot teknolojisinde gerçek bir yenilik. Bu euro sistemin euro banknotlarının sahteciliğe karşı dayanıklı olmaya devam etmesine yönelik bir çalışmanın sonucudur. Bu yenilik euro bölgesindeki üç yüz otuz sekiz milyon vatandaşın kendi banknotuna olan güvenini güçlendirecektir dedi.
Are the most tangible symbols of European
Yeni banknot sahibi olduğu yenilikçi özelliği sayesinde ışığa tutulduğunda üzerindeki pencere şeffaf hale geliyor ve mitolojik bir figür olan Avrupa'nın portresi her iki taraftan da görülebilecek şekilde ortaya çıkıyor. Yeni banknotları güncelleme işlemi sahtecilikle mücadele çerçevesinde iki bin iki yılında gündeme geldi. Yeni beş euroluk banknotlar iki bin on üç yılının Mayıs ayında, on euroluk banknotlarsa iki bin on dört yılının Eylül ayında dolaşıma girmişti.